Allah aşkına bakın bakın. <laughs> Kendini kedi sanıyor bu kedi kedi. Aha, bak bak bak. Çamaşır katlarken benimle oyun oynuyor. Değil mi anne? Değil mi suratı güzelim? Heh, suratın güzelliğine bak bak. Suratın güzelliğine bak. Şş, sana diyorum sana. Beni ısıracak bak bak bak. Ay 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 ısıracak beni ısıracak. Büyümüş de beni ısıracak. Büyümüş de beni ısıracak. Büyümüş de beni ısıracak. Göbeğe bakın göbeğe göbeğe göbeğe. Göbeğe bakın göbeğe göbeğe göbeğe. Göbeğe bakın bak bak. <laughs> Zora da gelemiyor zora da gelemiyor. Beni ısıracak beni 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 beni. Beni beni yiyecek beni. Kaçıyor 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 kaçıyor. <laughs> Kedi misin sen? Sen kedi misin? Ha? <laughs> Kedi misin sen? Bak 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 bak. Aha, beni ısırıyor beni beni beni. Ay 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 yedi beni yedi yedi yedi. <laughs> Gece ısırma. <laughs> Göbeğe bak göbeğe. Ben çamaşır katlayacağım çamaşır. Sen benimle niye oynuyorsun? Ben çamaşır katlayacağım. Sen benimle ne oynuyorsun? Sen benimle ne ne? <laughs> Bak bir de kabarıyor kabarıyor. Ahmet buna diyor ki şaftı kırmış. <laughs> Dövelim. Dölelim dölelim. <laughs> Seni yerim. <laughs> Oo, çok tatlısın çok çok. Ay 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 ısırma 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 ısırma. Ah, suratın güzelliğine bak. Hmm, suratın güzelliğine bak. Senin suratının güzelliğini yerim yerim yerim.